Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun. Elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Dostlar, nereye gidiyorum? Sürüden ee, birkaç tane davar kaçmış, keçi kaçmış. Kayınpeder davardaydı. Kayınvalide de aşağıdan dürbünle bakmış, tepenin başında onları görmüş. Ben de onların yanına gidiyorum, onları aramaya gidiyorum. İnşallah dostlar buluruz. Hayırlısıyla. Çünkü her yerde arkadaşlar burada e, tehlike, canavar tehlikesi var. Yani bilmeyenler için canavar kurt arkadaşlar. Kurt tehlikesi var dostlar. İnşallah hayırlısıyla sağ salim buluruz. Bu arada yerde de bir tane mantar buldum. Bakalım. İyi mantarmış. Evet dostlar. <laughs> İyi mantarmış. Ama şu an mantarla uğraşacak halim olmadığı için mecburen bunu atacağız dostlar. Şöyle hemen kameramızı çevirelim arkadaşlar. Keçilerimizi aramaya başlayalım. Evet dostlar. Şimdi gidiyoruz. Bayağı ben çıktım. Yukarı tepelere doğru, doğru çıktım. Arkadaşlar bu geçtiğimiz yerler bayağı bir sık ormanlı yerler. Hayvanlar da ağaçların içine dostlar e, mantara dağılıp gidiyorlar. O yüzden bu mevsimde mantar vaktinde keçiler çok yaramaz oluyor arkadaşlar. Şöyle kendime bir yol buldum. Burada bir patika var. Buradan yukarıya doğru bakalım çıkıp gideceğiz inşallah. Evet dostlar, çıkmaya devam ediyorum tepeye doğru. Bayağı da yoruldum. Sesimden anladığınız gibi nefes nefese kaldım arkadaşlar. Dostlar, az önce kurt canavar tehlikesi var demiştim. Geçen gün bu arada bir yerde, obada ta aşağıda kalıyor. Ee, çamlardan da, çam ağaçlarından da görünmüyor. Ee, arkadaşlar bu arada bir yerde bir tane yazmış vardı. Ee, yazmış artık düştü mü ne oldu bilmiyorum. Ormanların içine kalmış burada. Ertesi gün kayınpeder bulmuştu. Davarla aşağı obaya inmemiş. O gece tekrar kalmış. Yazmış. Ertesi gün burada canavar Maalesef bulup yemiş dostlar. Yani tek başına bulduğu zaman hayvanları hiç affetmiyor. Öyle bir mahluk. Devamlı sürüyü takip ediyor. Köpekler evvelsi gün birkaç kere böyle buradan kovmuşlar. Dostlar yukarıya çıkmaya devam edelim. Arkadaşlar bir tane de hemen şu tarafta e, geçen gün hayvanın bir tanesini telef etti orada. Köpekler sürüden ayrılmadığı sürece e, şey yapmıyor, hani sürüden vermiyor ama hayvanlar tek başına ayrılıp gittiği zaman maalesef artık Allah'a kalmış. Kısmet de varsa geliyor, yoksa gidiyor. Dostlar bir tane sarı köpeğimiz vardı. Ee, geçen videolarımda hatta e, atmıştım. Arkadaşlar o köpeğimiz de kayıp. Artık bir yerde öldü kaldı mı, bırakıp gittim onu da bilmiyoruz. Dostlar burada yol şantiyesi var. Orada dişi köpekler var. Onların çiftleşme zamanlarında köpekler birbirlerine giriyorlar. Çok zarar veriyorlar. Acaba dedik işte o dönemde o köpeğimizi e, boğdular mı dedik ama biz öyle tahmin ettik. Bilmiyorum artık. Bir haftaya geçti. Bir haftadır köpek yok dostlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Aramaya devam ediyorum hayvanları. Bakalım. İnşallah hayırlısıyla buluruz. Evet dostlar. Uzun aramalar sonucunda kayıp davarları buldum. Onların arkasına onlar aşağı doğru inmiş. Ben de arkalarından geldim. Allah'tan boyunlarında çan vardı. Çan sesine buldum. Buradalar. Sizi yaramazlar sizi. <laughs> On kadar var. Şimdi bunları geriye davarın yanına götüreceğim herhalde. Davar da hemen şurada yukarıda. Sizi yaramazlar sizi.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı bulduk hayırlısıyla sağ salim. İnşallah bir başka bir yaramazlık yoktur. Bunlar şimdi yayılıyor. Bunları obaya götüreceğim. E, davarın yanına götüreyim demiştim ama davar da ta şu yukarıda tepede. Bayağı uzak kalacak. Zaten ben oraya çıkana kadar da davar geriye döner. O yüzden şimdi bunları eve götüreceğim. Hem ben dinleniyorum hem de e, bunlar biraz yayılıyor. Karınlarını doyuruyor, doyursunlar. Bunlar yaramaz grup arkadaşlar. Bunlar her gün böyle çıkıntılık yapıyorlar. Sağa sola kaçıyorlar. Hadi başlat bakalım neyse.
Arkadaşlar bakın ben çayır mantarı buldum.
Göster bakalım mantarını.
Evet. Ama tabii ki kendim kopar koparmadım.
Evet dostlar.
Koparıkmış.
E, Yunus Emre bir tane mantar bulmuş, onu gösteriyor. Biz de Yunus Emre ile birlikte tekrar şeye geldik. Çebiç gütmeye geldik Yunus Emre, değil mi?
Arkadaşlar tam uzaklara geldik şimdi de.
Evet, çok uzaklara geldik Yunus Emre ile birlikte.
Mantarı tut.
Obadan bayağı uzaktayız.
Mantarları tut baba.
Yunus Emre bir tane mantar bulmuş. Yunus Emre ama bunların şeyi yok oğlum.
Ne?
Hani devamı olmadığı için bunları zaten şey olmuş, kurtlanmış bak. Bunun çöpe kurtlanmış. İçi böyle şey olmuş. Bunu yani bir işe yaramaz.
Atarız şunları.
Evet, Yunus Emre onu atmaya karar verdi. Şimdi Yunus Emre ile birlikte ne yapacağız Yunus Emre?
Arkadaşlar biraz daha mantar var mı diye bakıyorum.
Ha, biraz daha mantar var mı diye bakıyor. Şimdi Yunus Emre baba dedi e, bir tane şey bulalım dedi. Taş kınası bulalım dedi. Taş kınası dostlar şimdi birazdan göstereceğim. Böyle biz eskiden çocukken yapardık. Taşların üzerinde böyle e, yeşilimsi bir leke gibi bir şey oluyor böyle. Artık o
Ondan sonra suyu döküyorsun. Ondan sonra şöyle yapıyorsun. Çöple gibi şöyle ne boyuyorsun. Ondan sonra taş kınası çıkıyor, sıyırıyorsun da.
biraz gel yakından anlat istersen. Uzaktan sesin çıkmadı. Anlatmayacaksan ben anlatayım.
Arkadaşlar taşların üzerinde böyle leke leke şey oluyor. Böyle lekeler oluyor. Artık o neyden meydana geliyor onu da bilmiyorum. Azıcık böyle su döküyorsun. Taşla böyle ovalayınca e, böyle doğal kına gibi bir şey oluyor. Sonra avucunuza sürüyorsunuz. Daha sonra böyle e, kıpkırmızı normal kına gibi şeyi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Yunus Emre ile birlikte bulabilirsek bu yakınlarda e, şöyle kayaların üzerlerinde çok var ama şimdi ben Yunus Emre'de var. E, çebişler de var. O yüzden fazla uzaklaşamadığım için oralara çıkamıyorum yükseklere. Şöyle taşların üzerinde e, çok var ama bakalım yakınlarda bulabilirsek ne yapacağız? Taş kınası yapacağız değil mi Yunus Emre?
Arkadaşlar ben bulmuştum. Bunu yapalım bari.
Ondan olmaz oğlum. Taş kınası olması lazım. Bir bakalım bakalım arayalım. Bakalım buralarda taş kınası var mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Taşların şeyini gelin de bir bulalım. Ondan sonra yapalım.
Çebişler ne olacak?
Çeşitler burada durur.
Çebişler dur, burada duramaz kendi başına. Biz oraya gidersek Allah korusun bir canavar gelirse ne olacak?
Koşarız.
Nasıl koşacağız? Biz gelene kadar bir yerse çebişleri.
Yemez.
He?
Y- yiyemez.
Nasıl yiyemez?
Biz var çünkü.
Dur bakalım belki bu yakınlarda bulabiliriz oğlum. Yakınlarda bulursak yukarıya çıkmayız. Tamam? Hadi bakalım arayalım bir.
Arkadaşlar bakın. Bir şey göstermek istiyorum. Belki bunda taş kınası vardır arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar taş kınası bulduk bakın.
Taş kınası hangisi Yunus sence?
Şunlar.
Hayır onlar değil oğlum.
Bunlar.
Bak bu köpek kınası. Bu köpek kınası, bu taş kınası bak şu. Yeşil olanlar. Tamam mı? Şu da.
Baba.
Bu, bu olmaz oğlum. Bunda, bundan kına çıkmaz.
Çıkar.
Hayır çıkmaz oğlum. Ondan kına çıkmaz.
Çıkar ama.
Biz bunu yapacağız tamam mı? Bu, bu iyi kına. Tamam mı?
Ne bulalım biliyor musun?
Hı. Şimdi bir taş bulalım. Şöyle bir taş bulalım bak.
Bak <laughs>
Şimdi azıcık buraya su dökeceğiz şimdi böyle.
Su nerede?
Kına yapacağız. Ben de gel.
Getir ben dökeyim biraz.
Hayır sen çok dökersin şimdi.
Yok ya çok dökmem.
Dur bekle. Evet çok az dök.
Şimdi. Az.
Çok az bak çok az. Dur. Tamam. Tamam. Dur bakayım bir ver bana şimdi. Dur, güzel bir taş şey yapalım ya, bu olmadı. Hı.
Dur.
Evet bak gördün mü? Şimdi kına oluyor.
Kına alıyor şimdi.
Evet.
Şimdi elime süreceğiz.
Ben oğluma askere giderken de Allah kısmet ederse kına süreceğim eline. Değil mi?
Hadi.
Sünnet olurken de. Sonra bir de damat olurken. Değil mi babam? Allah inşallah kısmet ederse. Evet arkadaşlar böyle şey yaptık bakın. Sıvı hale getirdik. Yunus çok azıcık daha dökelim çünkü şey oldu.
Ne?
Az kurudu gibi.
Güneş var ya ondan kırın.
Hmm, olabilir. Aç avucunu. Dur şimdi.
Eve gidene kadar böyle duracak.
Hı. Şimdi göster. Arkadaşlara bak. Ne yaptık? Kınamızı
Baba şey yapsana.
yaptık. Heh. Su içecek misin?
İçmeyeceğim.
Tamam, sonucu sonra kırmızılaştığı zaman gösteririz, tamam mı?
Sıyıracağız.
Hı hı, yıkayacaksın elini. Evet dostlar bakın Yunus Emre'nin kınasını yapmıştık az önce. Yunus Emre nasıl oldu?
Arkadaşlar tabii ki babam da cıvıttı benim kınamı yapmadı. Köpek kınayı.
<laughs>
Şunu yalandan yapmadı.
Yaptım ya oğlum.
Yapmadı.
Oğlum ondan güzel kına olmuyor. Yunus Emre şu beyazlardan da yapalım diyor. Ama o beyazlardan kına çıkmadığı için Yunus Emre de tabii ki burnunun dikine illaki yaptıracağım dedi. Ama ondan olmuyor.
Oluyor.
Az önceki bizim
Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs> Yunus Emre aşk olsun sana. Neyse ben de sana küsüyorum. Gideyim ben çebişlere bakayım bari.
Hayır.
He?
Su dök gel. Haydi oynayalım.
<laughs> Haydi bakalım.
Haydi bakalım koş. Koşmaya devam.
Arkadaşlar çebişleri güttük. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar kel herifler gelmiş. Arkadaşlar.
Karıncaların yuvasına bakın.
O karınca yuvası değil o.
Doğru. Ne?
Şey izi.
Ne?
Senin küçük sıpanın izleri.
Bak bir baba.
Hı?
Gelir misin be? Esas şunlar ne?
Ne?
Yuvalar ne?
Evet, o karınca yuvası olabilir. Haydi bakalım gidelim. Gel.
Hadi bakalım korkmalar.
Dey. Tek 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 tek.
Taka taka taka.
Hadi geç de şey yap bak. Tekele önünden de gelsinler arkandan. Değdi. Koşma. Dey. Yunus Emre koşma, düşersin. Dey. He. Evet, senin peşinden güzel geliyorlar. Dey. Arkadaşlar eve geldik. Davar da geldi. Bugün de e, akşam ettik. Böylelikle videomuzun sonuna da geldik. Dostlar, bizlere destek olmak için kanalımıza e, abone olmayı, e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.